Vurun ona! Durun! Bu kadın bir günahkar. Bugün canını asla bağışlamayacağım. Günahkar kız! Günahkar!
Bu insanlar buraya neden geldi?
Nereden bilebilirim? Ben çağırmadım ya.
Vurun ona! Bu kız! Durun! Vurun ona! Hey! Demek sen busun. Sen ne karaktersiz bir kızsın ha? Dostlarım, bu dulların adına leke süren günahkar kızdır, bilmiş olasınız. Ona dikkatlice bir bakın, bakın ona. <laughs> Şu haline bakın ha. Evli kadınları bile utandıracak bir şekilde giyin. Hatırlamıyor musun? Hey! Hatırlamıyor musun ha? Bugün bunu yapmaktan hiç utanmadın mı? Söyle ha? Ha? Geçen gün karakolda bana doğruyu ve yanlışı öğretiyordun, hatırladın mı? Ha? Hey, hey! Senin karakterin bu mu? Bakın dostlar, o toplumumuza hakaret etmeye çalıştı, bilesiniz. Kültürümüze ve geleneklerimize hakaret etmeye çalıştı. Bu kız işte bu kadar ahlaksız biri. İşte sen bu kadar karaktersizsin. Bu kadar karaktersiz. Ne düşünüyorsun? Bugün cezanı çekeceksin. Cezası ölüm olacak. Değil mi arkadaşlar? Cezası ölüm olacak.
Evet, cezası ölüm olacak. Ölüm olacak. Ölüm olacak. Öldürün onu. Yaşatmayın onu. Öldürün. Yaşatmayın. Ölüm olacak. Cezası ölüm olmalı. Öldürün. Yaşatmayın onu. Yaşatmayın.
Dostlarım dinleyin. Sakin olun lütfen, sakin.
Dhaani kaç buradan. Bunlar seni öldürecek. Kaç buradan. Hadi.
Hemen yakalayın onu, kaçmasın.
Gel, tutun. Buraya gel, kaçma. Cezanı çekeceksin. Hadi. Öleceksin. Bırakmayın. Önünü kesin. Yakalayın. Gitmesine izin vermeyin. Kaçıyor. Müsaade. Cezası.
Nereye gidiyorsun? Aklını mı kaçırdın? Kalabalığı görmüyor musun? Ölmek mi istiyorsun?
Bu nasıl oldu? Bu senin planın mı? Söyle.
Ben neden böyle bir şey yapayım? Bunu insanlar yapıyor. Görmüyor musun?
Dhaani, bırak.
Dhani'yi boş ver.
Öldürün onu!
Köyünün kültürüne ve geleneklerine hakaret etti. Şimdi cezalandırılacak ve kurtulamayacak. Ona asla acınmayacak. Anlaşıldı mı?
Hemen onu buraya getirin ve bu gözetleme ağacına bağlayın ki neyin doğru, neyin yanlış olduğunu güzelce anlasın bu kadın.
Hadi çabuk! Cezasını çekmeli. Hadi çabuk! Hadi cezasını çekmeli. Öldürelim şunu. Öldürelim. Hadi.
Bırak! Bırak! Bırak beni!
Getirin onu!
Bırak beni!
Getirin! Getirin ve bağlayın hemen. Getirin onu.
Bırak beni!
Hemen cezasını çekmeli. Hadi. Hadi. Herkes görsün. Hiçbir ceza karşılıksız kalmamalı. Evet. Öldürün hadi.
Ne oldu? Hayır, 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 şimdi olmaz.
Köyümüzün kültürü ve gelenekleriyle alay edersin öyle mi ha? Şunu aklına iyice sok. Artık kaçamazsın. Evet, cezalandırılacaksın.
Peder, ben bir şey yapmadım. Beni dinliyor musun?
Kes sesini! Kes!
Daha önce seni boğarak öldürmek istemiştim ama şimdi seni diri diri yakacağım. Onu diri diri yakalım, öyle değil mi arkadaşlar? Hadi bunu yakalım arkadaşlar.
Ağlayın, ağlayın, ağaca bağlayın ve sonra öldürün.
Size yalvarırım. Ben bir şey yapmadım.
Kes sesini. Hey, hemen onu ağaca bağlayın. Onu bağlayın. Hadi.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Hadi.
O insanlar Dani'yi öldürecek. Dani!
Onu ağaca bağlayın hemen.
Hayır, hayır, bırakın.
Çabuk bağlayın onu.
Bırakın beni.
Bağlayın. Bağlayın. Bağlayın.
Bırakın gideyim.
Arkadaşlar, bu kadın bir günahkar, kötülük yapan biri.
Hayır, hayır, ben bir şey yapmadım.
Bu köydeki hiçbir kadın gelecekte böyle bir şeye asla cesaret edemeyecek.
Yakalın onu! Yakalın! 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 Yansın!
Lütfen bunu yapmayın.
Cezasını çekmeli!
Dani!
Ne yapıyorsun? Neden anlamıyorsun?
Dani!
Ölmek mi istiyorsun? Görmüyor musun? İnsanlar ikimizden biri onlarla konuşsa da anlamaz.
Hayır.
Bu çılgın insanlar Dani'yi öldürecek ve sen benden sessiz kalmamı istiyorsun. Bırak beni. Dani!
Hey!
Cezasını çeksin!
Ne yapıyorsunuz? Siz delirdiniz mi? Gelenekten söz ediyorsunuz ama bir kızı canlı canlı yakmaya çalışıyorsunuz. Hiç utanmıyor musunuz? Bunu yaparsanız ne olacağını biliyor musunuz siz? Aklınızı başınıza alın.
Ne olacağı bizi ilgilendirmiyor. Onu bağışlamayacağız. Sen kenara çekil, kenara çekil.
Onu öldürmeyin. Hadi dinleyin.
Dostlarım, ne bakıyorsunuz? Devam edin.
Hayır, lütfen yardım edin.
Öldürün onu. Öldürün onu.
Sakin olun dostlarım. Hey. Hatırlamıyor musun? Hatırlamıyor musun? Karakolda bana ne yaptığını hatırlamıyor musun? Hatırlamıyor musun? Bugün seni öldüreceğim.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Kes sesini! Bugün sana bir ders vereceğim.
Arkadaşlar, bugün onu yakacağız. Hem de burada yakacağız. Onu kesinlikle yakacağız. Ama onu yakmadan önce son arzusunu yerine getireceğiz. Çünkü biz iyi insanlarız. Arkadaşlar, kocası onun yüzünden öldü. Ondan sonra da dostumuz Tripurari ile evlenmeye çalıştı. Bunu başaramayınca da Bay Daşlat'ın torununu tuzağa düşürmeye çalıştı. Hem de bu kadın tek başına. Demek evlenmek istiyorsun, öyle mi? Bugün bu dileğini yerine getireceğim, merak etme. Burada bulunan bütün insanlar bugün senden kurtulacaklar. Ve ölmeden önceki son dileğini yerine getirebilmemiz için bize yardım edecekler. Dostlarım, sinduru getirin ve her yerine sürün. Renkleri seviyorsun değil mi? Seviyorsun. Seni nasıl renklere boyayacağım bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.